Şimdi Armen'in ağzına vereceğim. Tabii aynı takıma düşmezsek.
Şu an videoda mısın?
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arben. Bugün sizlerle birlikte
Aha Remzi'li.
Hadi bakalım Ege.
E- Ege'yi sikeceğim.
Aynen kardeşim. Kesinlikle yaşanır öyle bir şey. Biz niye askeri üsteyiz lan?
Biz sniper mıyız? Aynen tamam.
Evet. Abi ya
Abi ünlü olur
Hadi bakalım.
keşke vurduğunuz konteynerler düşüyor ha ona göre.
muyum?
Biliyoruz lan gerizekalı.
Abi kaç abonem var?
on yedi idi en son. Hadi lan. Kın.
Oo, ünlü, ünlü olacağım herhalde ben bu videodan sonra.
Vur şu Eren'i ya.
Kimse bu, hadi bay bay kardeşim.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Remzi görüşürüz kankam, kusura bakma.
Ya sus be.
Ya Remzi ne yapıyorsun?
Ya sus oğlum, bu sniper zor vurdu.
Nasıl düşmedi bu? Ha, düşmüş.
Benim
Evet
Düştüm düştüm.
it.
arkadaşlar, e, iki kişi nasıl sikilir?
Remzi sağdakini ben alıyorum.
Tamam.
Ya bunlar aynı yerde duruyor.
Daha iyi işte, birini vurduysan tamam. Hadi bakayım.
He aynen.
Aa, düşmedim.
Vurdun mu?
Düşmedim lan.
Vurdum tabii oğlum.
Aa Eren düşmedi.
Oğlum nasıl düşmedin?
Eren'in kaldığı yere bak.
Ben asla düşmem buradan yani. Arabayla girmeniz lazım.
Ben şimdi geliyorum oraya.
Bunu niye söyledim bilmiyorum ama.
Arben nerede? Arben, Arben'i gördüm.
Anneni. <laughs> Amına koyayım balını sikeyim Ege.
Aa, hadi bakayım. Hadi hadi sadece Eren kaldı.
Erencan'ı nasıl düşüreceğiz?
Eren'i alırız. Eren'i alırız. Eren nerede ya? Aa adamın girdiği yere bak.
Boşlukta duruyor. Onu nasıl vuracağız ki?
Değil mi? <laughs> Arabayla uçmamız lazım üstüne. Başka türlü olmaz o.
Ama oğlum şey yapsana, space bassana şunun üstüne zıplayalım.
Lastiğim patladı.
Ah,
Kanka space bas da yukarı çık, bu ne?
yok ya, iyi böyle.
Çıkma.
Lastiğim patladı.
Oradan o yukarı asla çıkmaz. Neyse Arben'in eline verdik.
Kaçacak bir yer yok ki, üstüne atlasanız direkt ölür.
Arben'in de eline verdik.
Abi köşeye, köşede duruyor ki.
E tamam vur o zaman.
Gene.
Vallahi ölmüş.
<laughs> Hayır ya.
Tamam artık kaldı.
Çıkacak bir yeri yok oradan. Üstte de demir çubuk var ki.
Dur bakayım. Dur bakayım. Bir deneme yapacağım.
Oy.
Ha aga be.
Üstünden atladım ya çok.
Tamam aldım.
<laughs>
<laughs> Yok ettim onu. <laughs>
Vurmak çok zor ya.
Arben ne oldu la Bebeto?
Hadi bakalım. Alalım da bitsin.
Niye ikiniz de Remzi'ye gidiyorsunuz lan?
Teker teker öldürelim.
Remzi düştü mü?
Hayır. Erencan'ın kaldığı yerde kaldım.
Düşmedin mi?
Hayır.
Hadi be.
Üstüme gelmedikleri sürece ölmem Ege, rahat ol.
Üstüne geliyorum.
Gel bakalım.
Allah.
Hadi eyvallah. Hadi be, vuracaktım.
Lastiğim patladı.
Bir şey deneyeceğim, acaba olacak.
Abi nasıl ya?
Eren geliyor.
Bakayım neredesin? Uf.
Olmadı ya.
Öldüm.
Ben öldüm ama.
Oldu.
Ya Remzi. Bir işe yara lan.
Lan adam üstüme... Sus lan, adam üstüme atladı, ne yapayım?
Oğlum.
Erencan patlamış.
Hayır,
<laughs> Erencan patlamış lan.
<laughs> Bak nasıl patladı ki?
atlamadım ya. Arabadan indim. Durduğunuz yere ineyim diye de olmadınız.
Oğlum ne tarafta what? Gözükmüyor lan. Oha. Daha yeni ışınlandı. Dur neyse şöyle. Bekle sen bekle.
Hadi Ege.
Ya sikeyim balını ya.
Easy. Easy game. Erencan patlamış lan. <laughs> Hiç de ses, ses vermiyor.
Nasıl patladı acaba?
Hiç de ses vermiyor. Neyse Arben'in yine eline verdik. <laughs> Arben ağlama. Hadi Remzi alalım da bitsin.
Aynen, alalım da bitsin.
Dur benim aklıma bir fikir geldi.
Sağdaki, sağdaki gene senin.
Zaman da ben şimdi bir, bir dakika falan gitmeyeceğim.
Sen git.
Ben gidiyorum.
I'm guessing you don't want a back rub. How can I help? No problem. I'll scramble the signal for one minute.
Nasıl vuramadım ya?
Az siktir ya.
<laughs> Uçtu
<laughs>
Aga zıplamasam var ya.
adam.
Tek kaldı hadi Ege. Alacağım şimdi. Aa uç- uçamadım ya.
Eren nerede abi?
Orta, ortada duruyor.
Gözükmüyor şu an bende. Aha gördüm.
Ortada duruyor.
Konteyner düşmemiş aşağıya.
Abi nerede?
Gidiyorum.
Abi sen nerede o?
Ah be vuramadım.
Onu ortada bırak ya. Vuramadım ki konteyneri. beş falan mı? Orada kalacak o.
Aa, aa,
<laughs> Ne yaptın?
düştüm lan.
<laughs> Aşağı düştü.
Ya
Ya böyle Kaç kişiyiz biz?
Çalışıyor.
beş kişiyiz. İyi abi.
Aa Turismo da var ama ben T yirmi seçeceğim.
Kesin ping olacak ya.
O nasıl bir T yirmi lan?
Ege videoya başladın mı?
Şu ışıklı mışıklı kimin?
Evet. Şu ortadaki kim abi?
Silver olan benim.
Ben başlayamadım hızlı ya.
Oğlum size siz nasıl geçiyorsunuz?
Yürü git lan buradan.
Yani arabamı arabam modifiyeli değil. Geçiyor.
Ah.
Orospu çocuğu. Anneni sikeceğim bekle.
<laughs> Bana çarpma bak.
Hadi lan dede.
Hızımı al bana çarpma. Hızı...
Çekilsene.
çarpmayın be.
Çekil.
Aa.
Lan siktir git amına koydum çocuğu.
Takla atan.
Aa kudur.
Oğlum yine ben arkada kaldım ya. Bu Flip işi nerede?
Sen yapamazsın onları.
Ya gittim dereye çarptım ya.
E ya bir, hiç, bir şey de
Hadi görüşürüz tatlım.
Ya çarpma abi.
yapabilirsiniz deme ya.
Çarpma ya.
Tamam.
Aa.
Yapma. Yapma yapma yapma.
Ya hayır gel buraya.
Yapma. <laughs>
Bir yere çarptım.
Allah belanı.
Kal lan
Geçmişsiniz.
Peki
orada. Heh tamam geldik. Hadi bismillah.
Hayır ya, kaydım.
Ay.
Hadi. Yukarıda da kalamadım.
Oğlum ben bunu nasıl yapacağım?
Reko ne yapıyorsun? <laughs> Oh, herkes aşağı. Herkes düşüyor. Erencan ne yapıyorsun?
Kaydım ya.
Bunu yapamam ben.
O Eren gidiyor galiba. Eren de uçtu. Aa, yapma lan.
Oğlum bu imkansız yalnız.
Oturamadım ya.
Bu imkansız.
İmkansız diye bir şey yoktur.
Bak şimdi tek yapayım mı?
F, F P S de deneyelim.
Geliyorum, dörde gidemiyorum.
F P S de deneyelim. F P S.
Biri buraya gelsin. Biri buraya gelsin.
F P S de hiç olmaz bence.
Bence de F P S de çok saçma.
F P S bir kere denedim. Yapamadım. Bir daha da denemedim.
Üçteyim. Dörtteyim. Hadi. Hadi. Aha, sona geldim, düştüm.
Düş düş.
Gelsene be Ege. Gel.
Ha.
Ben yapacağım abi.
Ya ben birden çıkamıyorum.
Benim maksimum üç, üç oldu.
Ya abi önümde doğmayın şöyle.
Hayır, dörtte spin attım. Şey mi? F'ye basılı tutuyorum ben sadece.
Ben de.
Ha, tamam. Benden daha hızlı oluyor seninki de. Oğlum önüne baksana.
Geç yükleniyor.
Benim araba spin atıyor ya. Çok sinir oldum.
Dolunay sen kaç yaşındasın?
Hadi. Hadi. Yaptım. Vallahi yaptım. Harbiden yaptım.
Siktir git lan, inanmam.
Vallahi yaptım. <laughs> Allah kahretmesin. Gerçekten yaptım.
Galiba vallahi yapmış.
Vallahi billahi yaptım.
Remzi çık da ben de yapayım ya.
<laughs> Easy ya. Oğlum.
<laughs> Daha ikinci turu var bunun. Kanka ikinciye ben çok zor şey yapıyorum. Çok hızlı gidiyor benim araba.
Lap iki.
İkinciye benim araba aşağı çıkıyor kendi.
Benim araba yukarı taşıyor.
Benimki de aşağı iniyor. Benimki hızlanamıyor.
Eren benim arkamda geziyor abi, ne alaka? Eren amaç ne lan?
Yapamayacaksın oğlum.
<laughs> Neyi yapamayacağım?
Ege trolleyelim mi?
Hayır, yapacağım abi.
Yapamayacaksın.
Yapacağım.
Biz bu haritayı sabaha kadar oynayalım gene yapamayız.
<laughs> Ben yaptım. İkinciyi de yapacağım. Oha, <laughs> manyak çocuk ya.
İkinciyi yaptırmam ki sana.
Hayır abi, yapacağım ben, bitireceğim bu map'i. Keşke bir defa açsaydım. Remzi dedi bana iki defa aç diye. Ben de iki defa açtım.
Lan ne bileyim ben beş tane flip olduğunu.
Dedim ama. Beş tane Flip var dedim. Dinlemedin beni. Abi Erencan hala peşimden geliyor ya.
Bekle oğlum Ege. Önüne, önünü şey yapacağım senin. Önüne, önünde duracağım.
Remzi gel biz bakla yaparız gel.
Hadi yürü.
Hayır ya.
Kanka checkpoint'in önlerini
Onlar yapıyor lan.
Hadi bakalım.
Yapıyorum lan. Ya dörde kadar gelmiştim ya.
yaptım. Olur Remzi.
Helal be. Hadi görüşürüz.
Dur geleyim bir dahaki sen yapamazsan sana yaptırırım gene. Ege piçi yaptı mı?
Hayır ya. Dördüncü son, dördüncünün sonunda.
Ege piçi. İkinci yap.
Ay siktir.
Lan.
Ben buradayım. Gene birazcık önde dur, tamam mı?
Tamam.
Geleyim mi?
Ne?
Dur. Dön bana doğru. Azıcık ileri de gel.
Hayır, sonda düştüm. Checkpoint'ı sıyırdım.
Oh.
Hayır ya. Abi hayır ya.
Bakalım. Aynen bu defa olacak galiba. Ah siktir. Aha aldım tamam.
Helal.
Ya Erencan abi niye oynamıyor?
Yapamıyorum.
Ha burada enayi var bir tane, ne bu?
Ege sustu konuşmuyor.
Harbiden gel lan buraya.
Yaptın mı lan?
Adam sen bir daha yaparsın lan.
Yaptın mı sen?
Hayır. Gel seni takip edeceğim ben.
Kanka ama sana kötü bir haberim var.
Ne?
Bu kanka. Ee, çaktım.
<laughs> Ben bug'la yapmadım ama.
Beynini kullan yap.
Ben bug'la yapmadım abi. Sen adam değilsin.
Hı hı.
Ama ben gönüllerin birincisiyim çünkü bug yapmadan yaptım.
Yapsaydın.